Ey bütün uluslar, Rabbe övgüler sunun. Ey bütün halklar, onu yüceltin. Çünkü bize beslediği sevgi büyüktür. Rabbin sadakati sonsuza dek sürer. Rabbe övgüler sunun. İsa dirildi. Amin. Benim Tanrım diridir. Benim Tanrım hayatta. Seslenirsem duyar, beni yanıtlar. Engel yok ki ona. O günahı yendi. Ölümü alt etti. Zafer kazandı. Dirildi dirildi Rab İsa. İşte bu yüzden gece gündüz tapınsam azdır. Bundan böyle benim için her gün bayramdır. Sevinirim, coşarım, her zaman kutlarım. Çünkü benim Tanrım diridir. Benim Tanrım diridir. Sen çarmıhta gerildin. Orada ölümü sen yendin. Sen göğe yükseldin. Yol, gerçek, yaşam sensin. Yol, gerçek, yaşam İsa Mesih'te. İsa dirildi. Amin.
Ey bütün uluslar, Rabbe övgüler sunun. Ey bütün halklar, onu yüceltin. Çünkü bize beslediği sevgi büyüktür. Rabbin sadakati sonsuza dek sürer. Rabbe övgüler sunun. İsa dirildi. Amin.
Tanrı bize lütfetsin, bolluk versin, yüzünün ışığı üzerimizde parlasın. Öyle ki yeryüzünde yolun bütün uluslar arasında kurtarıcı gücün bilinsin. Halklar sana şükretsin. Ey Tanrı, bütün halklar sana şükretsin. Uluslar sevinsin, sevinçten çığlık atsın. Çünkü sen halkları adaletle yargılarsın. Yeryüzündeki uluslara yol gösterirsin. Halklar sana şükretsin. Ey Tanrı, bütün halklar sana şükretsin. Toprak ürününü verdi. Tanrı, Tanrımız bizi bolluğa kavuştursun. Tanrı bize bolluk versin. Dünyanın dört bucağındakiler ondan korksun. Amin.
Canım yalnız Tanrı'da huzur bulur. Kurtuluşum ondan gelir. Tek kayam, kurtuluşum, kalem O'dur. Asla sarsılmam. Birini ezmek için daha ne vakte kadar hep birlikte üstüne saldıracaksınız? Eğri duvar yerinden oynamış bir çite saldırır gibi. Tek düşünceleri onu doğruktan indirmektir. Yalandan zevk alırlar. Ağızlarıyla hayır dua ederken içlerinden lanet okurlar. Ey canım, yalnız Tanrı'da huzur bul. Çünkü umudum Ondadır. Tek kayam, kurtuluşum, kalem O'dur. Sarsılmam.
Kurtuluşum ve onurum Tanrı'ya bağlıdır. Güçlü kayam, sığınağım O'dur. Ey halkım, her zaman O'na güven. İçini dök O'na. Çünkü Tanrı sığınağımızdır. Sıradan insan ancak bir soluk, soylu insansa bir yalandır. Tartıya konduğunda ikisi birlikte soluktan hafiftir. Zorbalığa güvenmeyin, yağma mala övünmeyin. Varlığınız artsa bile ona gönül bağlamayın. Tanrı bir şey söyledi, ben iki şey duydum. Güç Tanrı'dır, sevgi de senin ya Rab. Çünkü sen herkese yaptığın karşılığını verirsin. Amin.
Sen çarmıha gerildin, orada ölümü sen yendin. Sen göğe yükseldin, yol, gerçek, yaşam sensin. Yol, gerçek ve yaşam İsa Mesih'te. İsa dirildi.